Beşinci kelime. Lehül hamd. Yani bütün mevcudatta sebebi methü sena olan kemalat O'nundur. Öyleyse hamd dahi O'na aittir. Ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek methü sena O'na aittir. Çünkü sebebi medih olan nimet ve ihsan ve kemal ve cemal ve medar hamd olan her şey O'nundur, O'na aittir. Evet, ayat-ı Kur'aniyenin işaretıyla bütün mevcudattan daimi bir surette dergâh-ı ilahiyeye giden bir ubudiyettir, bir tesbihtir, bir secdedir, bir duadır ve bir hamdü senadır ki daimi o dergaha gidiyor. Şu hakikati tevhidi ispat eden bir bürhan-ı azama şöyle işaret ederiz ki, şu kainata baktığımız vakit, bağistan şeklinde, sakfı ulvi yıldızlarla yaldızlanmış, zemini zinetli mevcudatla şenlenmiş surette görünüyor. İşte şu bağistandaki muntazam nurani ecram-ı ulviye ve hikmetli ve zinetli mevcudat-ı süfliye, umumen her biri lisan-ı mahsusuyla derler ki, biz bir Kadir-i Zülcelal'in mucizat-ı kudretiyiz. Bir Halik-i Hakim ve bir Sani Kadir'in vahdetine şehadet ederiz. Ve şu bağıstan alem içindeki küre-i arza bakıyoruz, görüyoruz ki, bir bahçe şeklinde rengarenk yüz binler süslü çiçekli nebatat tayfeleri onda serilmiş ve çeşit çeşit yüz binler enva-ı hayvanat onda serpilmiştir. İşte şu zemin bahçesinde bütün o süslü nebatat ve zinetli hayvanat muntazam suretleriyle ve mevzun şekilleriyle ilan ediyorlar ki, biz bir tek Sani Hakim'in sanatından birer mucizesi, birer harikasıyız ve vahdaniyetin birer dellalı, birer şahidiyiz. Hem o bahçedeki ağaçların başlarına bakar görürüz ki, gayet derecede alimane, hakimane, kerimane, latifane, cemilane yapılmış muhtelif suretlerde meyveleri, çiçekleri görüyoruz. İşte şunlar bilumum bir lisan ile ilan ederler ki, biz bir Rahman-ı Zülcemal'in ve bir Rahim-i Zülkemal'in muciznuma hediyeleriyiz, hayretnuma ihsanlarıyız. İşte Bağistan-ı kainattaki ecram ve mevcudat ve küre-i arz bahçesindeki nebatat ve hayvanat ve eşcar ve nebatatın başlarındaki ezhar ve semerat, nihayet derecede yüksek bir sada ile şehadet eder, ilan eder, derler ki, bizim Halık'ımız ve Musavvirimiz ve bizi hediye veren Kadir-i Zülcemal, Hakim-i Bimisal, Kerim-i Pürneval her şeye kadirdir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Hiçbir şey daire-i kudretinden hariç olamaz.
Kudretine nispeten zerreler, yıldızlar birdir. Külli cüz'i kadar kolaydır. Cüz, kül kadar kıymetlidir. En büyük, en küçük kadar kudretine nispeten rahattır. Küçük, büyük kadar sanatlıdır. Belki sanatça bazı küçük, büyükten daha büyüktür. Bütün mazideki acayip kudreti olan vukuat şehadet eder ki, o kadir mutlak, bütün istikbaldeki acayip imkanata muktedirdir. Dünü getiren, yarını getirdiği gibi, maziyi icat eden o Zat-ı Kadir, istikbali dahi icat eder. Dünyayı yapan o sani hakim, ahireti de yapar. Evet, mabudu bilhak yalnız o Kadir Zülcelal olduğu gibi, mahmudu bil ıtlak yine yalnız O'dur. İbadet ona mahsus olduğu gibi, hamdü senadaki ona hastır. Hiç mümkün müdür ki, semavat ve arzı halk eden bir sani hakim, semavat ve arzın en mühim neticesi ve kainatın en mükemmel meyvesi olan insanları başıboş bıraksın. Esbab ve tesadüfe havale etsin. Hikmet bahiresini abesiyete kalbetsin. Haşa! Hiç mümkün müdür ki, hakim, alim bir zat, bir ağacı gayet ehemmiyetle tedbir ve tasvir edip ve gayet derecede hikmetle idare ve terbiye ettiği halde, o ağacın gayesi, faydası olan meyvelerine bakmayıp ehemmiyet vermesin. Hırsız ellere, boş yerlere dağılsın, zayi olsun. Elbette bakmamak, ehemmiyet vermemek olamaz. Çünkü ağaca ehemmiyet vermek meyveleri içindir. İşte şu kainatın zişuru ve en mükemmel meyvesi ve neticesi ve gayesi insandır. Şu kainatın sani hakimi, mümkün müdür ki şu zişur meyvelerin meyveleri olan hamd ve ibadeti, şükür ve muhabbeti başkalara verip hikmet-i bahiresini hiçe indirsin. Veyahut kudret-i mutlakasını acze kalbettirsin. Veyahut ilmi muhitini cehle çevirsin. 100.000 defa haşa. Hiç mümkün müdür ki şu kainat sarayının binasındaki makasıd-ı Rabbaniye'nin medarı olan zişur ve zişurun serfirazı olan nevi insanın mazhar olduğu nimetlere mukabil izhar ettikleri şükür ve ibadeti o saray-ı kainatın saniinden başkasına gitsin ve o sani Zülcelal, o gayetül gaye olan şükür ve ibadeti başkalara gitmesine müsaade etsin. Hem hiç mümkün müdür ki hadsiz enva nimetiyle kendini zişurlara sevdirsin ve hadsiz mucizat-ı sanatıyla kendini onlara tanıttırsın, sonra onların şükür ve ibadetlerini, hamd ve muhabbetlerini, marifet ve minnettarlıklarını esbaba ve tabiata terk edip ehemmiyet vermesin. Hikmet-i mutlakasını inkar ettirsin. Saltanat rububiyetini hiçe indirsin. 100.000 defa haşa ve kella.
Hiç mümkün müdür ki bir baharı halk edemeyen ve bütün meyveleri icat edemeyen ve yeryüzünde sikkeleri bir olan bütün elmaları inşa edemeyen, onların bir misal musaggar olan bir elmayı halk edip ve o elmayı nimet olarak birisine yedirsin, şükrünü kazansın. Mahmud-u bilitlaka hamd noktasında iştirak etsin. Haşa! Çünkü bir elmayı halk eden kim ise, bütün dünyaya gelen elmaları icat eden yine o olabilir. Çünkü sikke birdir. Hem elmaları icat eden kim ise, bütün dünyada medar rızık olan hububat ve semeratı halk eden yine odur. Demek en küçük cüz'i bir zihayata, en cüz'i bir nimeti veren, doğrudan doğruya kainatın Halık'ıdır ve Rezzak-ı Zülcelal'dir. Öyleyse şükür ve hamd doğrudan doğruya ona aittir. Öyleyse hakikat-ı kainat daima hak lisanıyla der: Lehul hamdu min kulli ehadin minel ezeli ilel ebed. Altıncı kelime, yuhyi. Yani hayatı veren yalnız O'dur. Öyleyse her şeyin Halık'ı dahi yalnız O'dur. Çünkü kainatın ruhu, nuru, mayesi, esası, neticesi, hulasası hayattır. Hayatı veren kim ise bütün kainatın Halık'ı da O'dur. Hayatı veren elbette O'dur. Hayyu kayyumdur. İşte şu mertebe-i tevhidin bürhan-ı azamına şöyle işaret ederiz ki, başka bir sözde izah ve ispat edildiği gibi, zemin yüzünün sahrasında çadırları kurulmuş, gayet muhteşem zihayatlar ordusunu görüyoruz. Evet, Hayyu Kayyum'un hadsiz ordularından her bahar mevsiminde yeni silah altına alınmış, gayıptan gelen taze bir ordu meydana çıkmış görüyoruz. Şu orduya bakıyoruz ki, nebatat tayfelerinden 200 binden ziyade ve hayvanat milletlerinden yine 100 binden fazla çeşit çeşit muhtelif kavimler görüyoruz. Her bir milletin, her bir tayfenin elbisesi ayrı, erzakı ayrı, talimatı ayrı, terhisatı ayrı, silahları ayrı, müddet-i askeriyeleri ayrı olduğu halde, bir kumandan-ı azam, hadsiz kudret ve hikmetiyle ve nihayetsiz ilim ve iradesiyle, bitmez rahmetiyle, tükenmez hazinesiyle, hiçbirini unutmayarak, şaşırmayarak, karıştırmayarak, geciktirmeyerek, ayrı ayrı bütün o 300 binden ziyade milletleri ve taifeleri, kemali intizam ile, tamamı mizan ile, vakti vaktine, ayrı ayrı erzaklarını, ayrı ayrı elbiselerini, ayrı ayrı silahlarını vererek, ayrı ayrı talimat yaptırarak, ayrı ayrı terhisat ettiğini gözü bulunan bil müşahede görür ve kalbi bulunan bir aynel yakin tasdik eder.
İşte hiç mümkün müdür ki şu ihya ve idareye ve şu terbiye ve iaşeye, o orduyu bütün şuunatıyla ihata eden bir ilmi muhitin ve o orduyu bütün levazımatıyla idare eden bir kudret-i mutlakanın sahibinden başkası karışabilsin, müdahale edebilsin, onda hissesi olsun. Yüz binler defa haşa. Malumdur ki bir taburda 10 millet bulunsa ayrı ayrı teçhiz etmesi 10 tabur kadar güç olduğundan aciz insanlar ister istemez bir tarzda teçhize mecbur olmuşlar. Halbuki Hayyu Kayyum şu muhteşem ordusu içinde 300 binden ziyade milletlere ayrı ayrı teçhizat-ı hayatiyeyi veriyor. Hem külfetsiz, müşkülatsız, kolay bir tarzda, hafif bir şekilde, gayet hakimane ve intizam perverane veriyor. Ve koca orduya bir tek lisan ile huvellezî yuhyi dedirtip, kainat mescidinde o cemaat-i uzmaya Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm ila ahir okutturuyor. Yedinci kelime ve yumit. Yani mevti veren O'dur. Yani hayatı veren O olduğu gibi hayatı alan, mevti veren dahi yine O'dur. Evet, mevt yalnız tahrip ve sönmek değildir ki esbaba verilsin, tabiata havale edilsin. Belki nasıl bir tohum zahiren ölüp çürüyor, fakat batinen bir sümbülün hayatına ve yoğurmasına, yani cüz'i tohumluk hayatından külli sümbül hayatına geçiyor. Öyle de mevt dahi zahiren bir inhilal ve bir intifa göründüğü halde, hakikatta insan için hayat-ı bakiyeye ünvan ve mukaddime ve mebde oluyor. Öyleyse hayatı veren ve idare eden Kadir-i Mutlak, yine elbette mevti dahi o icat eder. Şu kelimedeki mertebe-i uzma-i tevhidin bir bürhan-ı azamına şöyle işaret ederiz ki, 33. mektubun 24. penceresinde beyan edildiği gibi, şu mevcudat irade-i ilahiye ile seyyaledir. Şu kainat emr-i Rabbani ile seyyaredir. Şu mahlukat izni ilahi ile zaman nehrinde mütemadiyen akıyor. Alem-i gaybtan gönderiliyor, alem-i şehadette vücudu zahiri giydiriliyor. Sonra alem-i gayba muntazaman yağıyor, iniyor. Ve emr-i Rabbani ile mütemadiyen istikbalden gelip hale uğrayarak teneffüs eder, maziye dökülür. İşte şu mahlukatın şu seyelanı gayet hakimane rahmet ve ihsan dairesinde ve şu seyeranı gayet alimane hikmet ve intizam dairesinde ve şu cereyanı gayet rahimane şefkat ve mizan dairesinde baştan aşağıya kadar hikmetlerle, maslahatlarla, neticelerle ve gayelerle yapılıyor.
Demek bir Kadir-i Zülcelal, bir Hakim-i Zülkemal, mütemadiyen tavaif-i mevcudatı ve her tayfe içindeki cüziyatı ve o tayfelerden teşekkül eden alemleri kudretiyle hayat verip tavzif eder. Sonra hikmetiyle terhis edip mevte mazhar eder, alem-i gayba gönderir. Daire-i kudretten daire-i ilme çevirir. İşte hiç mümkün müdür ki şu kainatı heyet-i mecmuasıyla çevirmeye muktedir olmayan ve bütün zamanlara hükmü geçmeyen ve alemleri hayata ve mevte bir fert gibi mazhar etmeye kudreti yetmeyen ve baharları bir çiçek gibi hayat verip yeryüzüne takıp sonra mevt ile ondan koparıp alamayan bir zat, mevt ve imateye sahip çıkabilsin. Evet, en cüz'i bir zihayatın mevti dahi, hayatı gibi bütün hakaik-ı hayat ve enva-ı mevt elinde bulunan bir Zat-ı Zülcelal'in kanunuyla, izniyle, emriyle, kuvvetiyle, ilmiyle olmak zaruridir.